Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size MEB'in yayınladığı 9. sınıflar 1. dönem matematik tekrar testlerini çözeceğim. Evet, vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci soruda diyor ki, ekranı büyütelim. Birinci soruda diyor ki en küçük asal sayı 2'dir diyor. Bu önermesine denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi denk olan önermeler neydi? Doğruluk değerleri aynı olan önermelerdi. Evet, bu en küçük asal sayı 2'dir. Doğru. Dolayısıyla elimizde doğru bir önerme var. Hangisi doğru bir önermedir diyor yani. A şıkkına bakalım. İki asal sayının toplamı çift sayıdır diyor. Her zaman doğru mu? Hayır. Mesela 2 ile 3'ün toplamı 5'tir arkadaşlar. Mümkün değil. Her zaman mümkün değil yani. R diyor ki ardışık iki pozitif doğal sayılarının asaldır. Evet. Mesela 1 ile 2, 2 ile 3, 3 ile 4 gibi. Dolayısıyla doğru cevap B gelir arkadaşlar. Bakalım ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki P önermesi vermiş, Q önermesi vermiş, R önermesi vermiş. Yukarıda verilen P, Q, R önermelerine göre denkliğinin sağlanabilmesi için S önermesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arada bakın bir ya da var. Ya da'nın doğru olması için biri doğru biri yanlış olmalı. Eğer ya da önermesi yanlışsa ikisi de doğru ya da ikisi de yanlış olmalı. Dolayısıyla ben S önermesini arıyorsam sol taraftaki önerme yani P, Q ve R'den oluşan bileşik önermenin doğruluk değerini bilmem lazım. Dolayısıyla P, Q, R'yi bulalım. Doğruluk değerlerini bulalım. Birincisi doğru mu? Bakalım. P önermesi arkadaşlar eksi 2'yi diğer tarafa atarsam ve her yeri 4'e bölersem x 3 küçük eşittir 3 olur. Yani doğru bir önermedir. İkinci önermeniz 6 ile 15 aralarında asaldır. Hayır, yanlıştır çünkü ikisi de 3'e bölünür. Yani 0'dır doğruluk değeri. Üçüncüsü karesi 9'dan küçük olan 9 tane tam sayı vardır. Bir yazalım. X kare küçüktür 9. Dolayısıyla x 3 ile eksi 3 arasında olacak. Tam sayı dediği için arada 5 tane tam sayı vardır. Yanlış. Şimdi bu yadanın, tekrar soruya döndüm bakın. Yadanın sol tarafına bir bakalım. P 1'miş arkadaşlar. Q 0'mış. R de 0'mış. Dolayısıyla bu önerme nedir? 1 ve 0, 0, 0 veya 0, 0'dır. Dolayısıyla bu taraf 0 ise S önermesi doğruluk değeri 0 olmalı. Yani S önermesi yanlış bir önerme olmalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla şıklardan ben yanlış önermeyi arayacağım. Bakalım A şıkkına. Bunu düzenlerseniz bunun doğru olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Karesi 2 basamaklı bir doğal sayı eşit olan 6 tane doğal sayı vardır. Sayalım. 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81, 6 tane var.
C şıkkı doğrudur arkadaşlar. Denklemi çözün. D şıkkı eksi 5'in mutlağı 5, 5 kere 3 15'tir. Doğrudur. Ama E şıkkı yanlıştır. Sayarsanız yanlış olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Diyor ki üçüncü soruda arkadaşlar. A ve B boş olmayan iki küme. A ve B kümenin eleman sayıları ilgili bir ilişki vermiş. A bileşiminin eleman sayısı 13. Kesişimin alt küme sayısı 32'dir diyor. Ne yapacağız? Klasik iki tane Venn şeması çizeceğiz arkadaşlar. İki tane Venn şemamı çizdim. Şimdi A kümesi, B kümesi. Şimdi kesişimden gideceğiz. Daha kolay çünkü. Kesişimin n tane elemanı olsun. 2 üzeri n eşittir 32 olacağı için n buradan 5 gelir arkadaşlar. Yani kesişimde 5 eleman var. Şimdi yalnız B'nin x elemanı varsa birleşimin de 13 elemanı olduğuna göre yalnız A'nın 8 eksi x elemanı vardır. A kümesi toparlarsanız buradan 13 eksi x, B kümesi de yerine yazarsak x artı 5 bir de 2 varmış. Buradan 2x eşittir 6x eşittir 3 gelir. X yerine 3 yazarsanız yalnız A'da 5 olur. 5 5 A'nın eleman sayısı toplamda 10 olur. Cevap da buradan B gelir arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bir küme sorusu. M kümesini, N kümesini, K kümesini vermiş. Buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım yönergelere bakalım. Birisi diyor ki M ile N'nin kesişimi K'nın alt kümesidir diyor. M ile N'nin kesişim kümesini bir bulalım. M ile N'nin kesişiminde neler var? Bakın birler ortak arkadaşlar. 2 yok. AB süslü AB var. Aşağıda süslü AB yok. Ortak değil dolayısıyla. C'ler ortak değil çünkü aşağıdaki süslü C. Dolayısıyla M kesişiminde tek elemanlıdır. 1 K'nın alt kümesi midir? Evet. 1 doğrudur arkadaşlar. İkinci önermemiz N'nin eleman sayısı ile K'nın eleman sayısı eşittir diyor. Sayalım. 2 virgül arasını sayacağız. N'nin eleman sayısı 1, 2, 3, 4. K'nın eleman sayısı 1, 2, 3. 3 elemanlı. Dolayısıyla ikincisi doğru değil arkadaşlar. Üçüncüsü K M'nin alt kümesidir diyor. Bakalım K M'nin alt kümesi olması için K'nın tüm elemanları M'nin alt elemanı olacak. 1 M'nin elemanı, süslü AB elemanı, C elemanı. Dolayısıyla K M'nin alt kümesidir. Üçüncüsü önerge doğrudur arkadaşlar. Dördüncüsüne bakalım. M K bileşim N'nin alt kümesi değildir diyor. K bileşim N nelerden oluşuyor onu bir yazalım. Bakın K bileşim N nelerden oluşuyor? 1 var, A var, B var, süslü AB var, süslü C var ve C var arkadaşlar. Bu M bunun alt kümesi olabilir mi? Olamaz çünkü M içinde 2 var. 2 bunun elemanı değil. K bileşiminin elemanı değil. Dolayısıyla alt kümesi olamayacağı için dördüncü önergemiz doğru arkadaşlar. Bu sorunun cevabı, dördüncü sorunun cevabı Denizli geldi. Evet arkadaşlar 5. soruya bakalım. 5. soruda diyor ki futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynayanlardan oluşan 35 kişilik bir grupta futbol ve basketbol oynayanların sayısı sadece futbol oynayanlardan 5 eksik falan filan diyor. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz. Venn şemalarını çizeceğiz. En az bir dediği için ben gidip de burada şey çizmeyeceğim. Yani Evrensel kümeyi çizmeyeceğim. 35 kişilik bir grup var. Futbol ve basketbol oynayanların sayısı kesişimdir arkadaşlar. Bu sadece futbol oynayanların sayısından 5 eksikmiş. Yani burası x ise şurası x artı 5'miş arkadaşlar. Bu kesişim aynı zamanda sadece basketbol oynayanlardan 3 fazla. Yani şurası x eksi 3'tür arkadaşlar. Birleşim o zaman bunların hepsini toplarım. 3x artı 2 eşittir 35 ise x eşittir 11 gelir. Kaç kişi basketbol oynuyor? 2x eksi 3 kişi basketbol oynuyor. Yerine yazarsam 2 çarpı 11 eksi 3'ten 22 eksi 3, cevap da buradan 19 gelir arkadaşlar. Yani cevap B. İkinci sayfaya bakıyorum. 6. soruyla soruları çözmeye devam edeceğim. Bakın 6. soruda diyor ki A, B, C kümelerini vermiş bana. A kartezyen B kesişim C kartezyen B'nin eleman sayısını soruyor. Burada bir özellik var. Bunu toparlarsanız siz bu A kartezyen pardon B'yi dağıtmış. Bu A kesişim C kartezyen B'dir arkadaşlar. Bunu toparlarsanız sağdan bu A kesişim C kartezyen B'dir. Şimdi A ile C'nin kesişimi ne olur? Bakalım A ile C'nin kesişiminde neler var? 1 var, 3 var ve 5 var arkadaşlar. Burada 3 eleman var. B'de de 4 eleman var. Kartezyende eleman sayıları çarpılır. Eleman sayısını soruyor kartezyen kümenin. Cevap da buradan 3 çarpı 4'ten 12. Yani 6. sorunun cevabı C gelir arkadaşlar. 7. soruya bakalım. Hangisi bir irrasyonel sayıdır diyor. Yani biz irrasyonel sayıları nasıl tanımlıyorduk? A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardı. Mesela kökün dışına çıkamayan sayılar irrasyonel sayılardır. Dolayısıyla A şıkkı irrasyonel sayıdır arkadaşlar. 7. sorunun cevabı A'dır yani. Çünkü kök 2 dışarı çıkamaz. 8. soruya bakalım. 8. soruda diyor ki rakamları farklı 3 basamaklı 5AB sayısı 15'te bölünebiliyor diyor. Buna göre A artı B'nin en büyük değeri nedir? Şimdi bir kere 15'te bölünebilme neydi? 5'e ve 3'e bölünecekti. En kolayı 5'ti. 5 ile başlayacağım. Birler basamağı 0 ya da 5 olması lazım. 5A 0 ya da 5A 5 olacak ama rakamları farklı dediği için 5A 5 olma şansı yok. 5A 0 olursa da şimdi 3'e de tam bölüneceği için rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olur. O zaman A 1 4 7 gelir arkadaşlar. A artı B'nin en büyük değeri de 7 artı 0'dan 7, yani cevap da buradan B gelir. 8 sorunun cevabı da B gelir arkadaşlar. 9. soruya bakalım. Boyutları 60 ve 78 olan dikdörtgen şeklindeki bir karton kenar uzunlukları tam sayı olan eş kare parçalara ayrılacaktır. Parça sayısının 200'den fazla olması istendiğine göre en az kaç parça elde edilir diyor. Şimdi OBEP sorusu gibi duruyor. Evet, bu şekilde yapacağız ama işin içinde bir farklılık var arkadaşlar. Çünkü bir şart koşmuş. Diyor ki 200'den fazla olmasını istiyorum diyor.
Şimdi buraya 60, buraya da 78 santim vermiş. Ben bunu OBEB gibi çözsem niye? Çünkü bütün eş parçaları ayırıyor ama sana en az kaç parça elde edilir diyor ama bir şart var. Ama biz ilk önce bunun EBOB'unu bir bulalım. Şimdi 60 ile 78'in EBOB'u arkadaşlar. 60 ile 78'in EBOB'unu alırsanız bu ikisinin EBOB'u arkadaşlar bunlar hem 2 hem 3'e bölünür. Başka da bir şey bölünmeyeceği için 6 gelir. Şimdi siz bunu EBOB sorusu gibi çözerseniz 60 çarpı 78 tüm alan 6 çarpı 6 sonuçta bir karelere bölecek bunu. Şu şekilde kareleriniz olacak arkadaşlar. Bu durumda 10 çarpı bu da kaç yapıyor arkadaşlar? 6 kere 13 130 tane yapar. Ama bu durumda 200'den fazla olmasını istediği için az olur. Ne yapacağız? 6'ya bölünebilen bir şey olacak. 3 yapalım arkadaşlar. Bu durumda 6 çarpı 78 bölü 3 çarpı 3 yaparsanız 20 çarpı 26'dan 520 olur. Bu da 200'den büyük en küçük sayı olur istediği şartlarda. 10. soruyu çözelim arkadaşlar. Dolayısıyla onu söyleyeyim. 9 sorunun cevabı E'dir arkadaşlar. 10. soruya bakalım. Diyor ki 5 güne bir nöbet tutan bir asker 35. nöbetini çarşamba günü tutmuştur diyor. Şimdi 35. nöbet var. 35. nöbet arkadaşlar çarşamba günü tutulmuş. Şimdi bana sorduğu şey ne? Bana sorduğu şey 3. nöbet ne zaman tutulur? Şimdi geriye doğru gideceğiz arkadaşlar burada. Kaç nöbet geriye gidiyoruz? Bakın 32 nöbet geriye gidiyoruz. Bana diyor ki 5 güne bir nöbet tutuyor. Dolayısıyla kaç gün geçeceğini bulacağım. 32 çarpı 5'ten 160 gün geriye gideceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla haftada 7 güne bir tekrar ettiğine göre 160'ı eğer siz 7'ye bölerseniz 2 kere 7 14, 20'de 2 kere 7 14. Şöyle çizelim. Kalan 6, 6 gün geriye gideceğiz. 6 gün geriye gideceksek ne olur arkadaşlar? Sayalım. Salı, salı, pazartesi, pazar, cumartesi, cuma ve 6. günü perşembe olur. Dolayısıyla elle de sayabilirsiniz artık, problem değil. Ya da 7 çıkartıp 1 ekleyebilirsiniz. 10. sorunun cevabı arkadaşlar C şıkkı gelir. Devam edelim. 11. soruya bakacağız. 11. soru klasik bir denklem sorusu. Bakın payda işleyeceksiniz ilk önce. 3 kere 2 6x. 1 eksi 3x 6x'i toplarsam 1 artı 3x bölü 3. Sağ tarafta 1 eksi 2x bölü 2 yapar arkadaşlar. Sonrasında içler dışlar çarpım yapacağız. Bu durumda 2 artı 6x eşittir 3 eksi 6x. Düzenlersek 12x eşittir 1. Her tarafı 12'ye bölersem x de buradan 1 bölü 12 yani 11. sorunun cevabı A şıkkı gelir arkadaşlar. Devam ettim.
12. soru. Sayı doğrusu üzerine iki noktası olan uzaklığı eksi bir noktası olan uzaklığından büyük olan noktaların kümesi aşağıdaki eşitsizliklerden hangisiyle ifade edilebilir diyor. Şimdi bu bir mutlak değer sorusu çünkü sayı doğrusundaki uzaklık mantığıyla gidiyor iş. Şimdi tanımını yapalım. Sayı doğrusu üzerine iki noktası olan uzaklığı. Bu x eksi 2'nin mutlağıdır arkadaşlar. Uzaklık mantığıyla. Eksi 1'in olan uzaklığı x eksi eksi 1 olacağı için x artı 1 olur arkadaşlar burası. Yani 1 x eksi 2'nin mutlağıyken diğeri de x artı 1'in mutlağı olur. Diyor ki iki noktası olan uzaklığı eksi 1 noktası olan uzaklığından büyük olan noktaların kümesi diyor. O zaman birincisi büyük gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla şıklardan doğru cevabın C geldiğini görürsünüz. 13. soruya bakalım. Diyor ki klasik bir basit eşitsizlik sorusu bu. X reel sayı diyor. Burası çok önemli. X eksi 1 ile 4 arasında olduğuna göre 3x eksi 2 ifadesini alabilecek kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi ne yapacaksınız? X reel sayı dediği için bu aralığı genişletmeniz lazım. Nasıl genişleteceksiniz? 3x eksi 2'ye bakarak. Önce her yeri 3 ile çarpacağım. Her yeri şekilde görüldüğü gibi 3 ile çarptım. Sonra 3x eksi 2 aradığım için her yerden 2 çıkartacağım. Her yerden 2 çıkarttım arkadaşlar. Dolayısıyla 10 ile eksi 5 arasındaki sayılar gelecek. Biri dahil, diğeri değil. Dolayısıyla iki uç aralığın farkını aldım. Yani 15 tane tam sayı değeri gelir. 13 de buradan B gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım. Sayfanın son sorusu bu. Şimdi diyor ki yukarıdaki grafikte diyor taranarak gösterilen bölge aşağıdaki eşitsizlik sistemlerinin hangisinin çözüm kümesi içerisinde bulunur diyor. Şimdi ilk önce doğru denklemlerini yazmanız lazım. Birincisi mavi ile çizilen doğru denklemi x ekseni 3'te y ekseni 2'de kesiyor. Burada payda işlersek arkadaşlar 2 ile 3 ile bu durumda 2x artı 3y eşittir 6 olur. Şimdi bakın bu bir eşitsizlik sistemi. Şimdi yukarısını taradığı için ilk önce adam bu tarafı taramış. Bu tarafı. Dolayısıyla kesişim kümesi bunun içinde olduğu için yukarıyı taradığı için 2x artı 3y büyük 6 olur. Kendisi de bu kümenin içerisinde olduğu için yani nokta nokta yapmamış kendisini eşittir olur arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisine bakalım. Morla çizileni. X eksenini eksi 3'te y eksenini 1'de kesmiş. Eşittir 1 diyelim. Birincisini eksi 1 ile ikincisini 3 ile genişletirsek eksi x artı 3y eşittir 3 olur. Bakın bunu da alt tarafını taramış ki kesişim bu gelmiş arkadaşlar. Alt tarafını taradığı için küçük olacak. Kendisi nokta nokta olmuş. Yani kümeyi kendisini dahil etmemiş. O yüzden küçüktür. 3 olacak arkadaşlar. Cevap da buradan A gelir. Bir sonraki sayfaya geçelim.
Bakın 15. soru bir üslü sayı sorusu. Hatta bu üslü sayı sorusu arkadaşlar şu denklemlerle alakalı. Şimdi ne yapacağız? Bakın 8 2'nin kübüdür arkadaşlar. X eksi 3. kuvvetidir. Eşittir. 1 bölü 4 2 üzeri eksi 2'dir. 2 üzeri eksi 2'nin 2 eksi x'inci kuvveti. Üssün üssü ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri 3x eksi 9. Bunu dağıtırsanız eğer 2 üzeri eksi 4 artı 2x'tir. Tabanlar aynı olduğu için üsler eşittir. Yani 3x eksi 9 eşittir. 2x eksi 4'tür. Bu durumda x eşittir eksi 5 olur. Bir yerde hata mı yaptık? Hata yaptık gibi duruyor. Tekrar bakalım. 2 üzeri 3x eksi 9, 2 üzeri eksi 2, eksi 4 artı 2x. Evet. Orası doğru. Şurası doğru. Dolayısıyla 3x eksi 9 eşittir. 2x eksi 4, x eşittir. Buradan da 5 gelir arkadaşlar. Evet, hatayı buldum. Ufak bir işlem hatası yapmışız. X de buradan 5 gelir. 16. soru. 16. soruya bakalım. Şimdi ne yapacağız? Bu bir köklü sayı sorusu arkadaşlar. Ve aynı zamanda üslü denklem sorusu. İlk önce ben şu içerideki şu 3'ü içeri atacağım. Küp kökün içeri girdiği için 3'ün kübü olarak girdi. Şunu da önce bu tarafa atalım. Karekök olduğu için 3'ün karesi. 3'ün karesi tekrar içeri girdi. Kübünü aldım. 3 üzeri 6 oldu. Dolayısıyla işlemi yaparsanız, bunu yazarsanız eğer, küp kök 1 bölü 3 çarpı 3'ün kübü çarpı 3 üzeri 6 eşittir 3 üzeri x olur. Şimdi kökleri çarpıyorum bakın. 4 kere 2 8, 3 ile çarptım 24. 4. derece kök içinde. Topladım bunları 9. Bunu çıkarttım 3 üzeri 8 oldu. Bu da 3 üzeri 8 bölü 24 eşittir 3 üzeri x ise 1 bölü 3 oldu bunun üstü. O zaman 3 üzeri 1 bölü 3, 3 üzeri x, x eşittir 1 bölü 3. Yani cevap da buradan D gelir arkadaşlar. Devam edelim. 17. soruya bakalım arkadaşlar. 17. soruya bakalım. Tarihte kullanılan karekök bulma yöntemlerinden biri şu şekildedir. Kökü alınacak sayı a olsun. A sayısından küçük en büyük tam kare sayı x. A sayısından büyük en küçük tam kare sayı y olsun. Buna göre kök a sayısı yaklaşık olarak bu şekilde bulunur diyor. Yani kök x artı a eksi x bölü y eksi x ifadesine eşittir. Örneğin kök 13'ün yaklaşık değerini hesaplarken x eşittir 9 ve y eşittir 16 alıyorsunuz. Yukarıdaki tanımla alakalı bir durum. Vermiş bunu. Yani kök vermiş neymiş? Yaklaşık değeri 25 bölü 7'ymiş. Kök 41'in yaklaşık değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce 41'den küçük en büyük tam kare sayı 36. 41'den büyük en küçük tam kare sayı 49. Yani birini x yerine bir tanesini de y yerine yazacaksınız.
Dolayısıyla bu yukarıdaki tanıma göre, şu tanıma göre yapacak olursak arkadaşlar işi bu ifade kök 36 artı 41 eksi 36 bölü y eksi x 49 eksi 36'dır. Bunu düzenlersem arkadaşlar 6 artı 5 bölü 13, o da 78 5 83 bölü 13. Yani cevap E gelir arkadaşlar. 17. sorunun cevabı da E olur. 18 soruya baktım. Bu bir oran orantı sorusu arkadaşlar. ABC maddelerinden oluşan bir karışımda bu maddelerin miktarları sırasıyla ABC gram olmak üzere bu şekilde eşitlikler vermiş. C maddesi 540 gramsa kaç gram A maddesi kullanılmıştır diyor. Bakın A bölü B 2 bölü 3, B bölü C 4 bölü 9. B hem 3 hem 4 olamaz. Ortak katı 12'dir arkadaşlar. 12 eşleyelim. Birinciyi 4 ile genişletirsek 8 bölü 12 olur. İkinciyi de 3 ile genişletirsek 12 bölü 27 olur. Yanlarına da K yazalım artık. Dolayısıyla A 8K, B 12K, C de 27K olur. Şimdi C maddesi 540 grammış. O zaman C eşittir 20 gramdır arkadaşlar. Bana A'yı soruyor. K yerine 20 yazarsanız, pardon, C 20 gram değil. Orayı yanlış yazdık. Buradan K 20 gelir. A da K yerine 20 yazarsanız A maddesinden 160 gram kullanılmış olur. Yani cevap da buradan D gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 19 soruya bakalım. Soru diyor ki bir baba ve 3 çocuğun bugünkü yaşları toplamı 88'dir. 6 yıl önce babanın yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 3 katı olduğuna göre diyor. Şimdi ne yapacağız? Bir tane baba, 3 tane çocuk var arkadaşlar. Yaşları toplamı 88'dir diyor. O zaman çocukların yaşları toplamı x'e babanınki 88 x'i x'tir. Çocukların yaşları toplamı x'miş arkadaşlar. 6 yıl önce diyor babanın yaşı. 6 yıl önce babanın yaşı 82 eksi x. 3 çocuğun yaşları toplamı da x eksi 18'dir. Her biri 6 yaş gençleşeceği için. Babanın yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 3 katıymış arkadaşlar. Bunu düzenlersek eğer 3x eksi 54 yani 4x eşittir 136. Her yeri 4'e bölersem x de buradan ne gelir arkadaşlar bakalım. 136'yı 4'e böldüm. 4 kere 3 12. 16'da 4 defa var. X eşittir 34 olur. Yerine yazarsak babanın yaşı da buradan 54 gelir. Arkadaşlar cevap da buradan A olur.
20. soruya bakalım. Bu da testin son sorusu. Ali ve Mehmet bir grup arkadaşlarıyla tek sıra halinde dizilerek bir oyun oynamaktadır. Bu sırada Ali baştan 17. Mehmet sondan 20.'dir. Ali ile Mehmet arasında 3 kişi varsa en az kaç kişi vardır diyor. Şimdi sıranın başı bu taraf olsun arkadaşlar. Ali baştan kaçıncı sıradaymış? Ali baştan 17. sıradaymış. Yazalım. Bu şekilde 17. sırada. Şimdi diyor ki sırada aralarında 3 kişi var ve az olmasını istiyorsunuz. Eğer Mehmet Ali'nin arkasında olursa o 3 kişi araya gireceği için sıra uzar. Eğer Mehmet Ali'den önde olursa, yani bu tarafta olursa bu durumda sıra iç içe geçeceği için sıra kısalır arkadaşlar. Az olmasını istediğiniz için Mehmet'in Ali'nin önde olmasını sağlamanız lazım. Mehmet burada olsun. Arada 3 kişi varsa arkadaşlar 16, 15 ve 14. kişiler vardır. Mehmet de o zaman baştan 13.'dür. Mehmet aynı zamanda sondan da 20. sırada olduğuna göre ve ben 13 ile 20'yi toplarsam Mehmet'i iki defa sayacağım için 1 çıkartacağım. Dolayısıyla sırada en az 32 kişi vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, MEB'in yayınlamış olduğu 20 soruluk birinci döneme ait 9. sınıfların matematik tekrar testini sizlere çözdüm. Eğer yorumlarınız varsa iyi ya da kötü fark etmez. Videonun altına yazarsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.